Merhaba, bu videonun konusu kaç paralık insansın? Şimdi kaç paralık insansın dediğimiz zaman internette bazı web siteleri var. Bu web siteleri senin böbrek, organ, yaş bunlara bakıyor ve fiyat çıkartıyor. Diyor ki şu yaştaysan, işte haftada bir dişlerini fırçalıyorsan, yılda 2 defa sağlıklı besleniyorsan organlar şu para eder diyor. Sigarayı enfes içiyorsan falan. Ama bu değil. Benim demek istediğim şey, sen kaç paralık insansın? Bakalım kaç para ediyorsun? Ekonomide bir taban değer vardır. Bir şeyleri ölçebilmen için kıtlık kavramı vardır. Kıtlık ekonomiyi yöneten şeydir. Kıtlık ne demek biliyor musunuz? Bir şeyin eksikliğinde değerini bilmek. Yani kimi ülkeler için sudur kıtlık. Afrika'ya git, adam su bulamıyor. Ama Amerika'ya gittiğin zaman kola olmadığı zaman deliriyor adam. Niye bilmiyorum, o kadar zararlı bir şey varken. Dolayısıyla kıtlık bölgeye, zamana ve kişiye göre değişir. Sen kaç paralık bir insansın, kıtlık gösterir. Yani senin yokluğunda insanlar üzülüyorsa, eksik kalıyorsa, özlüyorsa ve işler aksıyorsa, yani işler de önemli, o zaman sen değerli bir insansın. Sohbet muhabbet olduğunda değerli bir insansın. Senin baz fiyatın yaklaşık 5 milyon TL. Hadi dolar diyelim. 5 milyon dolar edersin. Bu arada 2,5 milyon dolar ediyorsun. Organlar falan filan, yoksa bir işe yaramıyorsun. Ama diyelim ki 5 milyon dolar. Bu değeri arttıran ve azaltan şeyler var. Birincisi, eğer ki sen yaşıyorsan bu değer artmaya devam eder. Ki yaşamak var, yaşamak var. Ne demek <laughs> istiyorum? Eğer ki sen bütün gün evde yaşıyorsan ve PUBG oynuyorsan, sürekli sosyal medyada, Facebook'ta 1 milyon arkadaşın varsa ama dışarıya hiç çıkmıyorsan sen sıfırsın. Sıfır. Sıfır. Hiç yoksun. Çünkü insanlar için yoksun. Sen ölsen evden ancak cesedinin kokusu geldiğinde gelip çıkartacaklar seni. Demek ki dışarı çıkıp sosyal hayata karışman lazım. Daha önce 1000 kere söyledim bunu videolarda. Adam diyor ki benim çok arkadaşım var Haluk Hocam. Diyorum Facebook'ta 1000 tane arkadaşım var, 10.000 tane de kan istesen kaçı gelecek? Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir insanın değerini birkaç şey arttırır. Bir, çevresi. Çevre çok kıymetlidir. Senin çevrendeki insanlar senden daha elitse, daha kaliteliyse, ama elit kaliteli dediğim böyle elinde üzüm suyu röpteşamla gezen tipler değil. Bu insanlarda bilgi varsa, bir tanesi diyelim ki fiziği biliyor, bir tanesi ekonomi biliyor, bir tanesi felsefeyi biliyor, sinemayı biliyor, sporu biliyor. Ama sporu biliyor, futbolu değil. 1986'da Metin şu kadar gol attı. Bana ne arkadaş, bana ne? Senin olimpiyatlardan haberin var mı? Pentatlon nedir biliyor musun? Yok. Hı?
O zaman demek ki çevrende kaliteli insanlar olursa değerin artar. Bir sıfır ekledik sana. 5'tin oldun 50. Bir sıfır daha gelecek. Nereden biliyor musun? Sağlığından. Sağlıklı olacaksın ama psikolojik sağlıklı. Yani fiziksel olarak da sağlıklı ol. Ben göbekliyim. Niye? Fazla yiyorum belki. Ama psikolojim sağlıklı. Sen eğer psikolojik olarak sağlıklıysan kendini sevmezsin. Kendini beğenmezsin. Belki kendinden iğrenirsin. Sürekli insanlarla kavga edersin. Çekilmez biri olursun. Belki ruh hastasısın. Birkaç tane de patavatsız ahmak doktor sana antidepresanı dayadı mı? Oldu mu gitti mi bir tane sıfır? 50 idin düştün 5'e. Ama çevrende eğer ki senin ruh sağlığını besleyecek insanlar varsa ve ruh sağlığın güzelse, neşe saçıyorsan 500'sün. Arttın. Bir diğer öğrenmen gereken şey eğitim. Eğitim, öğretim, gelişme, kişisel gelişim, toplumsal gelişimi halledersin ama kişisel gelişim, kitap okuyacaksın. Bunların 1000 tane örneği var kanalda, uzatmayacağım. Eğitim, kendini eğitmen şart. Sen periyodik tabloyu ezberliyorsan bu Türk eğitim sisteminin cehaletindendir. Sen eğer kurbanın bağırsağını, mitozu mayozu biliyorsan, trigonometride arksin 45'i biliyorsan bu eğitim sisteminin pespayeliğindendir. Ama sen eğer ki gerçekten genel kültür bir şeyler biliyorsan, ne bileyim ekonomide faiz neye göre hesaplanıyor veya coğrafyayı gerçekten yaşayarak biliyorsan, gidip görüyorsan, o zaman sen kültürlüsün. Oldun mu 5000? Bir sıfır daha geldi. Birkaç sıfır daha getireceğiz, merak etmeyin. Bir diğeri kendini ifade edebilme. Ne demek hocam bu? Konuşabilme, özgüven, bildiğini anlatabilme, iyi hikayeni anlatabilme. Bunun üstüne video gelecek, merak etmeyin. Ve sonuncusu çevrendeki insanlarla bir şey yapabilme, takım olabilme, bir parçası olabilme. Çok iyi biliyorsundur kuantum fiziğini, hiç kimseyi sevmiyorsundur. Çok iyi tabu oynayacak adamsın ama insanları <laughs> sevmiyorsun. Olur mu böyle bir şey ya? Çok şey biliyorsun, tabuda oynasan joker adamsın. Ben insanları sevmiyorum. Yalnız olayım, televizyon karşısında öleyim. Olmaz. Patatessin, olmaz. Bir sıfır daha gelsin mi? Bir sonraki sıfırın nereden geliyor biliyor musun? Yaşama isteğinden. Yaşama isteği çok ilginç bir şeydir. Diyeceksin yaşama isteği aileden başlar. Gelişme isteği, yaşama isteği, hayata tutunma isteği. El alem ne der hapishanesi diye bir hapishane var. Ondan bahsetmiştik. Bak işte Ayten teyzenin oğluna NASA'da astronot oldu. Bak bir Müberra teyzenin kızına gitti evlendi, zeytinyağı dolma yapıyor. Tamam, bunlar başkaları da ben. Yaşama tutunma isteğin olacak. Dışarı çıkma, gezme, yaşama isteğin olacak. Yaşama isteği nasıl gelir biliyor musun? Ben sana getireyim mi? Hiçbir şey moralin yok değil mi? Böyle şikayet ediyorsun, üzülüyorsun, sıkılıyorsun. Ben sana şimdi yaşama isteği getireceğim. Şaka yapmıyorum ama. Söyleyeceğim şeyi ciddiye al. Çık evden bu video bitince.
Çevrendeki en büyük devlet hastanesine git. Acil serviste 2 saat otur. Sadece otur ha. Böyle otur. İnsanları izlesene bak gerçekten ne dertleri var. O acil serviste gelenlerin dertlerini gör, ondan sonra yaşama isteğin patlar. 2 gün kağıt topla, yaşama isteğin zirveye çıkar. Merak etme. Hasta olduğun zaman Allah'ım Allah'ım uçuyorsun. Hadi inancın yoktur, ateistsindir, orası <laughs> bir şekilde yaşama geri bağlanmak istiyorsun. Gelelim bir sıfıra daha. Bir tane daha sıfırımız var. Çünkü 500 bin, 5 milyon, 50 milyon dolara kadar gideceğiz. TL'ye ya da. Bir diğeri fikrinin olması. Ne demek hocam bu kadar şey anlattınız? Fikir ne demek? Fikir şudur. Sen eğer ki kendi yaşam isteğin bilmemden falan var ya, bir de kendi fikrine sahipsen, karakterin varsa. Ne demek karakter? Biz karaktersiz miyiz? Alo deme. Karakterli olacaksın. Yani ya ben bu yaz şuraya gideyim. Birisi geliyor ki hayır hayır şuraya git. Hayır hayır şunu yap. Şuna oy ver. Bu partiye bilmem ne yap. Şuraya git. Bunu yap. Bu kursa git. Adam sürekli oraya maymun, buraya maymun. Sürekli İngilizce kursuna yazılıyor, gitmiyor. Spora başlıyor, gitmiyor. Arkadaş yaptığın arkasında dur. Para harcıyorsan tasarruf yapmayı bil. Bir karakterin olsun. Yani özetliyorum. Dışarıdan birisi dönsün desin ki ya Haluk şöyle bir insandır. Senin için şöyle bir insandır diyebiliyor mu arkadaşların? İşte o zaman karakterlisin. Ama ya Haluk aslında ne bileyim abi öyle bir insan işte karar veremiyor. Gelir mi gelmez mi? Ama kesin gelmez ya da kesin gelir dediler mi anla ki karakterin var. Ve bana göre sonuncusuna geldik. Gerçekten değerli bir insan olmak istiyorsan başkalarını kullanacaksın çarpan olarak. Hocam başkalarını mı sömüreceğiz? Hayır arkadaşım. Başka birine bir iyilik yap. Bildiğini paylaş. Değerin artar. Bu kanalı kaç kişi izliyor <laughs> bilmiyorum. 210 bin, 215 bin kişi izliyor şu anda. Şu anda hangi? Hazirandayız. Haziran'ın 2018'indeyiz. 215 bin kişi izliyor. İnşallah 2 milyonda bunu hatırlarım. Ve emin ol ben bildiğimi paylaştıkça yanıma sıfır ekleniyor. Ne olur bildiğini paylaş. Birine satmaya çalışma. Umarım keyifli olmuştur. Kendi değerinizi öğrenmişsinizdir. Kaç paralık insansınız öğrenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıya yazsanız da siz kaç paralıksınız?